Atacağım kendim. Geldim on iki nolu saldı benim. on iki nolu salının altına geldim. Uçaklar böyle kafamızdan geldi biliyor musun sen? Bir duvara yapıştık böyle elli kişi vardı ya. Uçan tatlı biraz <laughs> biliyor musun? Ya bir ölümü yaşadık biz, mahşeri yaşadık.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılıydı. Kıbrıs bugüne kadar hiç görmediği bir gerçekliğe uyandı.
Rumlar dedi ya, ben dediğim sana ben Rum tarafında su dairesinde çalışırdım.
Hı hı.
Savaş çıktığında ayrıldık. O kadar. Yani savaşı başlatan Rumlar, Türkler değildi.
on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü Yunanistan destekli bir darbe gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Makarios devrildi. Hedef adayı Yunanistan'a bağlamaktı. Bu planın adı ise Enosis'ti.
O dönemde Kıbrıs'tan önce ve Ege Petrol davasına gittik. Ve üç dört gün Ege'de o tatbikatları yaptık Yunanistan'ın sınırları, karasularında. Ama orada savaş cereyan etmediği için ve bu Kıbrıs Makarios vardı, junta. O devrildi oradan. Devrildiği zaman Türklere tabii zaten Erios sistemi vardı orada. Türkleri öldürüyorlardı falan işte. Bu Kıbrıs Harekatı yirmi, yirmi Temmuz'da başlamak üzere oldu ve biz on dokuz Temmuz'da Mersin'den Kıbrıs'a hareket ettik.
Yani düşman düşmandan medet umuyor. Bizim hasletimiz bu. Biz Türk milletinin hasleti çoluğa, çocuğa, hastaya, yaşlıya dokunmayan bir milletiz. Yani biz başkaları gibi değiliz. Biz silah çekene silah çekiyoruz, çekmeyene çekmiyoruz.
Darbe sonrası Türk halkı için büyük bir tehdit ortaya çıktı. Türkiye, garantörlük hakkını kullanarak yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sabahı Kıbrıs'a askeri müdahalede bulundu. Müdahalenin adı Kıbrıs Barış Harekatı'ydı. Müdahale sonrası kısa sürede adanın üçte biri Türk kontrolüne geçti. Ancak bu zaferin arkasında büyük bir acı vardı. On binlerce insan yerinden oldu, evler terk edildi, aileler ayrıldı.
Her taraf e, duman, bombardımanlar yağıyordu. E, geminin içerisindeydik. Gemi yanaşmak üzere ama torpidolar geliyordu. Sağdan soldan beş parmak dağlarından. Çünkü biz açıkta e, açıktan karaya doğru geliyorduk. E, tabii bizi koruyucu, koruyan e, para birliklerimiz vardı. Fakat biz gene de açıktan geliyorduk ama biz artık o anda o açıkta giderken <clears throat> kendimizi yani savaşta mıyız, geziyor muyuz? Hiç korku diye bir şey yok. E, merminin üzerine gidiyorduk. Hiç şey yok yani. Öyle, yani ölüm korkusu yoktu. Çünkü ölürsek şehit oluyorduk. İnancımız, inanıyorduk. İnandı, inancımız gereği.
Kıbrıs artık ikiye bölünmüştü. Kuzeyde Türkler, güneyde Rumlar. Ortada ise Birleşmiş Milletler'in denetlediği yeşil bir hat oluştu.
President of Cyprus. So, representatives of the two Cypriot communities and of Greece, Turkey and Britain begin the signing ceremony. There are many documents to be signed.
Ama adanın içinde bir yer daha vardı. Hiçbir yere dahil edilmeyen, tamamen dışarıda bırakılan bir şehir. Varosha, yani Maraş. Harekat sonrası tamamen boşaltıldı. Sivil giriş yasaklandı. Kapalı Maraş, bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra askeri bölge ilan edildi. Beş yıldızlı oteller, sahil kasabaları, düğün salonları. Hepsi bir gecede terk edildi.
Çünkü bizde bizim, bizim yalnız mücahitti bizim. Askerlik resmi bir askerliğimiz yoktu. Silahımız yoktu. E, kolay değildi. Onlar silahlı başladı. Rumlar silahlı başladı. Türkiye gelmese bir daha bunun içinde Kıbrıs Türk'ü olmayacaktı. Esir düşen var, şehit olan da vardı. Benim kız kardeşimin kocası dağda çarpışırken şehit oldu. Yani dama, damadımız, kız kardeşimin kocası.
Allah rahmet eylesin.
Ya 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 tam çarpmadı.
E, Peki
Şehit oldu orada. Ve bugün işin tuhafı şehit oldu. Bugün mezarı neredeydi bilmeyiz. Şehit olduğunu aldılar, gömdüler. Nereye gömdüler, ne yaptılar hiçbirini bilmeyiz.
kırk altı yıl boyunca hiçbir sivil buraya adım atamadı. Maraş hayalet bir şehirdi.
Üç kişi kalmışız. Diğer arkadaşlarımız komut top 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 komutanı bile falan hep çıkmış onlar. Biz kalmışız üç kişi. O iki arkadaş da geminin top topunu açıp, kapıyı açıp da çıkar çıkamıyor. Onları kenara aldım. Kapıyı açtım, dışarı çıktılar. Onlar geminin sol tarafına iskele, iskele sancak derler, iskele derler. İskeleye dönmüşler. Uçaklar ilk attığı kış topu atıyor mermiler hep. O iki arkadaşımız orada şehit oldu. Onları çıkardım, onlar oraya dönmüş, sol tarafa dönmüş. Onlar arkasından ben de çıktım ama ben yaralanmaya başladım. Burada da şarapnel girdi, kan akıyor. Bacağımdan ameliyat oldum zaten o zaman. Ve onlar oraya, ben de oraya döndüm. Onların istikametine döndüm. Ve onları gördüğüm zaman orada şuurumu kaybettim. Onlar ikisi de ölmüştü. Arkadaşlarımız. He. O çok acı bir şey. Allah öyle yaşamak istemiyorum. Ve onları gördüğüm zaman şuurumu kaybettim yani. Yok, yani birinde kelle yoktu, biri öyle düşmüştü. Birisi Hasan Sönmez, birisi de Bektaş Hoca var. Bektaş Hoca Çanakkale'li, öbürü de İskenderunluydu Hasan Sönmez. Onları gördüm, onlar da şuurumu kaybettim.
Maraş'ın kapalı kalması uluslararası hukukta tartışmalı bir konuydu. Çünkü mülklerin büyük çoğunluğu Rumlara aitti. Kapatılması insan hakları ve mülkiyet hakkı bağlamında eleştirildi. Maraş, yıllar boyunca hem Kıbrıs görüşmelerinde hem de Birleşmiş Milletler kararlarında kritik bir madde olarak yer aldı.
Dediğim gibi Maraş'ın e, vakıf olarak tapusu bizde olan bir yer. Dolayısıyla Maraş'ın kapalı kalmasının bile enteresandır yani. Orası çünkü bizim yani. Bizim. Orada mülkiyet olanlar var mı? Var. Mülkiyet, yani mülkiyet, mülkiyet olanların fakat tapusu bizim. Yani toprak olarak bizim mülkiyetimizde, Türklerin mülkiyetinde, Kıbrıslı Türklerin mülkiyetinde dolayısıyla. E, şimdi tabii açılmasında tabii ki fayda var. Niye? O kadar güzel bir yer ki.
iki bin yirmi yılında Kapalı Maraş'ın bir bölümü kamuya açıldı. kırk altı yıl sonra insanlar yeniden bu sokaklarda yürümeye başladı.
Adeta hayalet bir şehir, şehire dönüşen Maraş'a böylece ilk can suyunu veriyoruz. İnşallah Perşembe günü sabah saatlerinde halkımızın Maraş sahilinde istifade etmeye hep birlikte başlayacağız.
Ancak bu açılım beraberinde sorular da getirdi. Bu açılım kalıcı mı? Eski sahipler geri dönebilecek mi? Ve tabii ki en önemlisi, Maraş'ı ilk kez gören gaziler neler hissetti?
Yeniden açılmasını olumlu buluyor. Çünkü bizim orası e, e, yani bizim e, alınan bir bölge. Yani şu anda yeşil hat dışında da kalsa dahi bizim bölgemiz sayılıyor. Onun için açılmaş, açılmasından tarafım onu olumlu buluyor.
kırk altı yıl boyunca Maraş bekledi. Şimdi açık ama hala tamamlanmamış bir hikaye gibi.